Transferden Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fenerbahçe'nin ilgilendiği Yıldız 10 numaradan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Fenerbahçe geride kalan sezonda mücadele ettiği hiçbir kulvarda şampiyonluk ipini göğüsleyemedi. Kanarya bu sebepten dolayı transferde hızlı bir şekilde kolları sıvadı. Sarı lacivertlerde bazı isimler ile yollar ayrılırken kadroya katılacak isimler de merak konusu haline geldi. Son olarak Fenerbahçe'de transferde dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan medyasına göre Arabistan ekibi Al Hilal'in formasını terleten Malcom menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. Teknik heyetin Malcom'u değerlendirmeye aldığı ve onay verilmesi durumunda da yönetimin harekete geçeceği de gelen haberler arasında. Bu sezon Körfez ekibiyle 44 maça çıkan 28 yaşındaki Sambacı söz konusu karşılaşmalarda 13 gol atarken 17 de gol pası verdi. 10 numaranın yanı sıra iki kanatta da forma giyebilen Malcom çok yönlü olmasıyla hücuma çeşitlilik kazandırmasıyla da ön plana çıkıyor. Suudi Arabistan ekibiyle 2 yıl daha kontratı bulunan Sambacı'ya güncel verilere göre 22 milyon avro değer biçiliyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki birkaç öncesine kadar Fenerbahçe'nin gündeminde Mitrovic transferi vardı. Şimdi arkadaşlar Al Hilal'in 10 numarası menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. Oyuncunun arkadaşlar 2 yıl daha kontratı bulunuyor. Bunu söylemeden geçmeyelim. Baktığımız zaman oyuncu 28 yaşında, gayet de tam istediği performansı verebilecek bir yaşta. 44 maçta 30 gole katkı vermek gerçekten arkadaşlar Arabistan Ligi bile olsa kolay değildir. Malcom'un 30 Haziran 2027 tarihine kadar Al Hilal'le sözleşmesi bulunuyor. Oyuncunun hem Brezilya hem de Rusya pasaportu da bulunuyor. Oyuncu arkadaşlar sol ayakta olduğu için gerçekten bu tarz oyuncular çok fazla rağbet görür. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. O yüzden Fenerbahçe'de arkadaşlar sol ayaklı aynı ayaklı olan Szymański gibi ondan daha kaliteli bir oyuncunu Fenerbahçe'ye transfer edilmesi gerekiyor. Oyuncunun şu anki güncel piyasa değeri 22 milyon euro. En yüksek piyasa değeri ise 20 Mart 2018 tarihinde gördüğü 45 milyon avroluk değer. Kariyerinde arkadaşlar Corinthians, Bordeaux, Barcelona, Zenit ve Al Hilal'de de şu anda güncel olarak forma giyen Malcom'a toplamda 147 milyon avro bonservis bedeli bu kulüpler tarafından ödendi. Bilginiz olsun. Zaten Al Hilal de Zenit'ten 60 milyon avroya Malcom'un bonservisini alarak kadrosuna katmıştı. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Elimden geldiğince sizlere Fenerbahçe önerilen Malcom hakkında sizlere ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.